Yeryüzü sular altındaydı. Nuh'un gemisi suyun üzerinde yüzüyordu. Allah ey yeryüzü suyunu yut, ey gökyüzü suyunu çek buyurdu. Yağmur dindi. Şimşekler, yıldırımlar, gök gürültüleri kesildi. Su çekildi, çekildi, tek bir damla bile kalmadı. Gemi bir süre yüzdükten sonra bir dağın tepesine oturdu. İçerisi karanlıktı. Karanlık dağıldı. Canlar sevinçle bağırıştılar. Hayvanların çığlıkları, insanların mutluluk bağırtıları karıştı. Sanki bir ağızdan ey merhametli sonsuz Rabbimiz diyorlardı. Sana şükrediyor, sana sığınıyor ve şanını yüceltiyoruz. Sonra peygamberlerine dönüp ey Nuh bizi indir gemiden dediler. O sabredin dedi. Dışarıda neler olup bittiğini tam olarak anlayıncaya kadar bekleyin. Her şeyin durulmuş olduğunu, suların çekildiğini, göğün sakinleştiğini görünce çıkmalarına izin verdi. Yırtıcı hayvanları, kuşları, evcil hayvanları salıverdi. Sonra Allah Nuh peygambere şöyle buyurdu. Sen de sana inananlar yeryüzünde güvenlik içinde yaşayın. Toprağa ekip biçin. İnananlar hemen işe koyuldular. Beraberinde getirdikleri tohumları toprağa saçtılar. Fidanları diktiler. Suladılar, kazdılar. Yeryüzü o büyük yıkımdan sonra yeniden yeşermeye, canlanmaya ve şenlenmeye başladı.